Kimse söylemiyor. Sandıklara kilitledim, üstüne oturdum.
Aşkı sandıklara kaldırdım.
Elif hızlı parça.
Üstüne yükler
Onun bildiğim yerini söyleyeyim.
Hızlı tabii, hızlı.
yükledim. Açmasın kimse.
Aşkı sandıklara kaldırdım, üstüne yükler yükledim.
Söyleme, söyleme. Bu bilmediğim şarkı hiç seni fikrimizi olumsuza çevirir.
Bilmiyorum.
Çevirmez ben.
Bu da benden sana küçük bir tüyo.
Acem balığı söyleyeyim. Bildiğim kadar onu da az biliyorum. Hareketli olduğu için.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yarışmaya geliyorsun da sen
Ama ben iki parça hazırladım. Yani işte.
iki parça hazırlanır mı yarışmaya geliyor?
Yani aslında
Ha?
Parçalarım var değil mi aslında? Bildiğim bir sürü
<laughs> biliyoruz
Var da
parça var.
canım da.
yarışmaya hazırladığı iki parça. Herhalde değil mi? Onu demek istiyorsun.
Hı.
Ben şey istiyorum ya. Bu sene bizim seçeceğimiz popstar böyle temiz yüzlü cici bir kız olsun. Böyle şey bir istemiyorum.
İnşallah.
Onun için oy veriyorum.
Ben de veriyorum. İzmir elemesini geçtin. Garo Bey'in de fikri aynı. Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mutluyum. <laughs> İnanmıyorum, istediğimi yaptım en sonunda. Başardım yani. Çok güzeldi.
Bu da sevinçten ağlıyor, iyi mi? Ağlıyor.
Bilmiyorum ya.
Bazı yarışmacılarda jüri iyi veya kötü çok çabuk karar verdi. Dolayısıyla yarışmacılar da karar anı için bekleme stresinden kurtulmuş oldular. Bunlardan biri de Sezen'di.
Sezen Kiremit.
Evet.
Aa, hatırlıyorum sizi dünden.
Evet.
Yine siyah beyaz giymiştiniz galiba.
Valla ben hatırlamıyorum dün ne giydiğimi açıkçası.
Vallahi.
Heyecandan.
Konservatuar birinci sınıf öğrencisiymişsin.
Evet.
Hangi bölüm?
Türk musikisi.
Nereden geldi aklına popstar olmak?
Bütün hayalim, bütün isteğim müzik. Başka bir şey yapamayacağıma karar verdim. Bende bir ışık varsa herkes aydınlansın istedim bu ışıkla.
Vay vay vay.
Ne demek başka bir şey yapamayacağımı zannediyorum. Yani evlenmeyi düşünmüyor musun? Ha,
Zaten yaşım çok küçük evlenmek için daha.
84 doğumlu.
evli zaten diyor.
Nasıl?
İbrahim Bey evli diyor sizin için.
Bir evim var tabii. <laughs>
Ha, evi var.
Aa, güzel.
Güzel.
Evli. Tamam.
Evlileri almıyoruz biliyorsunuz.
Allah Allah.
Ay öyle bir şey tutturdu. Gelene soruyor, eğer yarışmacı evliyim diyorsa ya kocam müsaade etmezse. Ya tam yarışmaya çıkarken çocuğun ağlarsa. Ay bana ne, o onun problemi. Ne işte?
Kıskanç beyler başka ne sorar?
Ama onu herhalde göze alan gelir gibi geliyor bana.
Kıskanç bir bey demek İbrahim Bey.
Tabii. Buyurun efendim.
Eski ve yırtık ve solgun ve durgun ama duvarımda bak atamam sevdalı resimleri. Ah zamansız eridik, tükendik, neden böyle apansız, kimlere yenildik ve Eskidik. Son bakışın duruyor gözümde bir alev gibi deli mavi.
Hoş bir şey.
Ay bana çok ama çok
Tamamdır.
Söz sana yemin sana söz, kör
tatlı geldi ses.
Tamam Sezen'cim.
olayım yalansa.
Tamam.
Tamam yavrum.
Tamam.
Tamam.
İbrahim Bey.
Ben olumlu bakıyorum.
Ben de.
İyi bir ses, güzel bir ses.
Tebrikler.
Evet.
İstanbul elemesini
Detona yok.
Güzel olan nasıl çabuk tespit edilebiliyor bak.
geçtin.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
İstanbul elemesini geçtin.
Kolay gelsin.
Tebrik ediyorum. Düğme daha açık yani.
Teşekkürler, beni unutmayın.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Biz sizi ilk gördüğümüz zaman da.
Eda. Bu da mı Eda?
Eda.
Bu ne Eda, bu ne?
Peki buyurun.
Ne dedin, ne sordun? Buyurun hemen şey gibi. Zaten ödleri kopuyor bizden.
Bu herkese sonra evli misiniz diye de.
Ben evli misiniz, bekar mısınız diye soruyorum.
Bekarım.
Evlilere hak tanımıyor. Kocası ileride.
Okuyor musunuz?
Okuyorum konservatuvarda.
Ben ağzımı açamıyorum. <laughs> Tam ben
Konservatuvarda.
Evet.
İstanbul?
konuşacağım. Ay.
İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı.
Güzel. Müzikle uğraşınız sadece konservatuvarda mı?
Hayır, 7 senedir çalışıyorum aynı zamanda.
Nerede?
10 gün öncesine kadar The Plaza Otel'deydim. Caz söylüyordum.
Abi bu güzel kızlar nerede çalışıyor biz görmüyoruz bunları ya? Ha?
Benim gece hayatım yok.
Benim de yok tane insan bir gazetede maksede sanki. Baksana bebek gibi surat.
Evet.
Buyurun.
Yok mu? Senin insafın yok mu? Bir güler yüzün çok mu? Dağ mısın, taş mısın? Uzak mı? Bu eda, bu hal tuzak mı? Hak mısın bana yasak mı? Dost musun, düşman mısın? İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret. Gel barışalım artık, can özüm bahar geldi.
Benim sözüm var mı daha fazla?
Can
Ben çok beğendim.
İbrahim Bey.
Hı.
Çok beğendim.
Hadi ben de beğendim.
Mahsus bakmadan dinledim ki bakayım kulağıma nasıl geliyor.
Hadi ne olur. Yollayalım arkadaşı, tamam hadi.
Yani sizinle göz göze geldiğim anda sözler gitti, inanamıyorum.
Niye?
Bilmiyorum.
Ben de bunu bildiğim için kafam önünde seni dinlemedim zaten.
Eda'cığım. Eda'cığım tamam.
<laughs> Dermişim şaka.
Denizciğim söyler misin?
İstanbul elemesini geçtin, tebrik ediyoruz. Çok da güzel gözlerin var.
Eda Allah'a ısmarladık. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Hiç fazla bir şey konuşulmadı galiba. Şarkıyı söyledin, tamam dediler, çıktın.
Evet, o kadar çok kısaydı.
Zorlamadılar.
Deniz Seki ile göz göze geldim. Sözler durdum. Zaten Allah'tan onlar da durdurdular.
Bazen ne kadar ısrar etseniz boş. Didem kendisine bir şans daha tanınması için elinden geleni yaptı.
Koştursun.
Televizyonda daha çok. Ay bu kıza ben bayılıyorum sesine. Dur bakalım inşallah.
Ben hayatımda bu kadar şey pantolon <laughs> görmedim.
Bugün kendimi star gibi hissediyorum, bilmiyorum.
Öyle mi? Hadi hemen başla o zaman.
Çok hayal kurdum herhalde.
Tamam hadi başla.
Baştan beri söyledim olmaz. Ateşle barut yan yana durmaz. Durmaz. Sen iste her şey çok güzel.
Didem Hanım.
Efendim yüksek tondan başladım, haklısınız. O nedenle de
Dur be, ne diyeceğimi bilmeden ne yüksek tondan filan.
oh, çok özür dilerim.
Biraz dinlen.
Tamam. Başka bir parça söyleyeyim mi?
Detone olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet efendim. Don't turn away, I need your light, 'cause you're the only one that I have dreaming of. Come hold me tight, I need your light. Just come and take me to the place I long to be.
Ya ben fikrimi söyleyebilir miyim Garo abi?
Tabii Hürri, demokrasi var ülkede.
Bence çok yetersiz. Çok çalışman lazım. Olmaz yani. Çünkü o kadar güzel sesler var ki Didemciğim.
Çok çalışacağım, söz veriyorum.
Çok güzel sesliler var.
Yemin ederim çok çalışacağım.
Yani biz 120 kişi...
Deniz Hanım, özür dilerim, izin verir misiniz lütfen?
Vallahi olmaz.
Ya Edison 6000 denemeden sonra ampulü buldu. Ben sonuna kadar denemeye hazırım.
İyi de biz bir şey söyleyeceğim.
Hatırlarsanız ilk Popstar'ı, ya muhakkak ki ben bir
Biz ampul aramıyoruz.
Edison'da değil.
Ve Edison'da değiliz.
örnek olarak söyledim efendim.
Biz bilim adamı değiliz.
Muhakkak ki. Yani hayır, ben denemeye hazırım anlamında söyledim.
Ya ben fikrim değişmeyecek ve bir de o kadar çok yarışmacı var ki hani böyle bir şansı neden diğerlerine vermemişken sana vereyim, ne ayrıcalığım var.
Anladım. Muhakkak ki.
Benim kanaatim olmaz.
Sağ ol Didem.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. İyi günler dilerim.
Kusura bakma. Buraya kadarmış.